Like Nastya.
Naomi, kreşe gidiyoruz. Evet. Nastya bak, bugün kreş kapalı. Oh.
Ne oldu?
Kreş bugün kapalı baba. Sorun değil, Naomi ile oynayabiliriz. Evet, gidelim. Naomi, hadi meslekleri oynayalım. Bu nedir? Bir sanatçı. Hmm. Bir oyun evi inşa edelim. Ölçümler yapalım. İşte böyle. Oyun evi hazır. Hı? Wow! Bir sonraki mesleği seçer misin? Manken mi? Tamam. La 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 la.
Wow.
Sırada ne var? Bir veteriner. Naomi, evcil hayvan doktoru olmaya çalışalım. İlk hasta. Ha? Ne oluyor? Hastamız kaçtı. Hey, buraya gel. İkinci hastamız. Hasta gitti. Üçüncü hastamız. Ateşini kontrol edelim. Gayet iyi. Naomi, sıradaki ne olsun? Bir kaşif. Hadi biraz hazine bulalım. <gasps> Tamamdır. Hazineyi bulduk.
Evet. Wow. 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 Hı hı. Bunlar gerçek taşlar. Ve sonuncusu... Seçelim lütfen. Naomi, ressam olmaya çalışalım. Sıra dışı çizimler deneyelim. Hı hı. Bu gerçek bir sanat. Naomi, en çok hangi işi sevdin?
Next video.
Selam Maggie, beni ziyaret edebilir misin? Selam Nastya. Evet, bugün gelebilirim ama annem kız kardeşimle oturmamı istedi. Onunla gelebilirim. Tamam, bekliyorum. Tamam, görüşürüz o zaman. Selam Maggie, selam Naomi, selam Nastya. Merhaba. Hadi gidip tırnak boyayalım. <gasps> Hadi gidelim. Hayır Naomi, bebekler için değil. Onlardan istiyorum. Sıkıldım. <gasps> Bir fikrim var. Hı? Teşekkür ederim. Nastya, sticker yapıştırır mısın? Tamam. Bak, bebeklerin kıyafetleri yok. <gasps> Bebeklerin üzerinde kıyafet yok. Bebeklerimiz için yeni kıyafetler yapabiliriz. Balon ihtiyacımız var. Evet. Hayır, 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 öyle değil. Eteği hazır. Hı? Ve gömlek. Elbisesi hazır. Teşekkürler. Bilezik yapalım mı? Ben sıkıldım. Naomi, hayır. <laughs> Dikkatini dağıtmamız gerek. Belki Naomi için bir oyuncağım vardır. Oo, evet. Oh!
Bak, toplar yırtıldı. <gasps> Naomi, endişelenme, ne yapacağımı biliyorum. Balonun içine su dolduralım. Bu balonu bu balonun içine koyalım. Tamam. Bak ne bulduk. Naomi bak, senin için yeni bir oyuncak. <laughs> Teşekkür ederim. Oo, çok açım, yemek istiyorum. Ben pizza istiyorum. Hmm. Naomi, sağlıksız yemek yemek kötü bir fikir. Oo, biliyorum, sağlıklı pizza yapabiliriz. Buraya gel. Pizzayı çilek ve meyvelerle süsleyelim. Naomi, pizza hazır. Hmm, nefis. Teşekkür ederim. Hmm. Kıyafetlerim kirlendi. Endişelenme, kıyafetlerini değiştireceğiz. Senin için bir şeyler var. Bu harika, bayıldım. Hadi biraz Ebru yapalım. İyi fikir. Hadi kağıdı koy. <gasps> Wow. Hmm, ne oldu? Naomi, şekerler senin için iyi değil. <gasps> Bir fikrim var. Hmm, sağlıklı şeker. <gasps> Çok iyi fikir. Hmm. <gasps> Hmm, gerçekten çok iyi. Teşekkürler. Hmm, ne yapacağım? Oo, ne yapacağımı biliyorum. <gasps> Neredeyse hazır. Naomi. Teşekkürler, bu çok eğlenceli. Tamam anne, geliyoruz. Bizi ağırladığın için teşekkür ederim. Ama şimdi eve gitmeliyim. Her zaman beklerim. Güle güle. Hoşçakalın.
Bye bye.